Duvar dibine sıfır yanaştırmış bomboş yerde.
Arkadaşlar, dolandırıcı arkadaşlara geldik. Arabanın videosunu çektim. Ben hayatta hiçbir zamana kadar kimsenin videosunu bu zamana kadar paylaşmadım ama bu arabanın videosunu paylaşacağım. Yani arabanın kaputundaki macun patla. Sol tarafında komple işlemli, direkten girmiş. Direkleri fitilleri çeksiniz. Gittiğinizde zaten eğer bu videoyu izleyip de o arabaya gidiyorsanız gerçekten o arabaya alınmaz bir araba.
Onu
Bu kadar net diyorum. Hakkımıza girdiler.
arabayı oradan alıp götürecekler de.
Yani dört, dört bak sabah bizi acele acele kaldırıyorlar.
Orada bırakırlarsa çekeriz.
Biz zaten bu olayda bir teşkilat sezmiştik. Anlatabildim mi? Biz yapıcı insanız, kavgacı insan değiliz. Biz bu arabaya yara vermek istesek her türlü yara verirdik. Anlatabildim mi? Ben hayatta böyle bir teşkilata gelmedim.
Ne yapacaksın? Araba mı çizeceksin?
Yani
Bakacağım, orada alacaklar onu bir yere bırakıp şey.
arkadaşlar merhaba. Şimdi yola çıkıyoruz nasipse. Bu sefer yolculuğumuz Antalya arkadaşlar. Bu sefer yanımızda taksici kardeşimiz Musa da yanımızda. Hazırlıklar başladı.
Bu sefer ben yokum.
Evet. Yalçın Üney, kuzen yine yanımda. Antalya için hazırlıklar yapılıyor.
Antalya kaç canım?
Hadi bakalım.
Hadi hayırlı olsun.
<laughs> Evet, Ahmet abimiz.
Çeksen.
Yolda gelirken Ahmet abimizi gördük.
Yolda alırsa.
Ahmet abimiz e, tekstil camiasında var öncülerden. Değil mi abi?
Öyle öyle evet.
Ahmet Oymak abimiz.
Bıraktık biz modifiyeyi falan. Ara, araç, araç işlerini bıraktık.
Değil mi abi? Artık <laughs> güzel abi.
Motora döndük. <laughs> Motora döndük.
Şimdi yola çıkarken Ahmet abi de bir ziyaret ettik.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol abim.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olasın abim. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, yol güzergahına çıktık. Şu an İzmit bölgesindeyiz. Tanju Akdoğan'ın da tırı burada. Tanju Akdoğan'a çok selamlar. Denk geldik. Biz zaten yolları bir o çekiyor, bir de ben çekiyorum galiba. Kardeşim maşallah makina dizili. Şimdi bu karnımızı doyuracağız burada. Oradan da nasipse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar yolumuzun yüzde altmış beş kısmını bitirdik. <laughs> Yolda bizi geri çevirmişler. Ben uyuyordum. Yalçın abim arabayı kullanıyordu Musa'yla beraber. Ondan sonra yolda arabayı çevirmişler jandarmalar. Demişler bu yoldan gitmek yasak. Ben hayatım boyunca ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Benim haberim yok. Ben uyuyordum yani. Ben uyanık olsaydım bir şekilde anlaşacaktık. Ondan sonra geri döndük. Yolu iki saat daha uzattık. Normalde biz orada kalacak yerimizi filan her şeyimizi ayarlamıştık. Neyse olsun, Isparta içinden geçiyoruz şimdi. Yolculuk nasıl gidiyor arkadaşlar? <laughs>
Yol bitmiyor.
Ya Yalçın abi dire- direksiyonla <laughs> bırakmamaya tövbe etmiş. Direksiyonu bırakmıyor.
Ameliyat da aldı.
Ee, abi <laughs> kimseye devretmedi direksiyonu. Tek başına maşallah buraya kadar geldi. Antalya yolunu bilen arkadaşlar İstanbul Antalya yolunu biliyordur yani ne kadar sıkıntılı bir yol olduğunu öyle.
Burdur'dan gitmeyin.
Tabi. Yani Antalya'ya bir de her yerden gidebiliyorsunuz. Sağdan soldan her yerden gidebiliyorsunuz yani aşağı doğru inerken.
Of. Neyse. Sağ salim kazasız belasız gidelim de. Gerisi önemli değil. Antalya'ya geldik şimdi. Saatimiz beş. Yaklaşık bir dokuz on gibi kalksak yeterli bize. Bayağı bir yol yorgun olduk.
Geri döndük, bir daha geldik.
Aynen, bayağı bir sıkıntı yaşadık.
Olsa bir daha gideriz.
Musa kardeşim de bizimle ilk defa yolculuk yapıyor. Onunla da güzel bir anımız oluyor şu an. Kuzen de burada.
Vazgeçilmez.
Vazgeçilmez abimiz, hızlı abimiz semtten. <laughs>
Boş odamız vardı.
Bakalım araba yarın nasıl çıkacak inşallah. Hayırlısı olur. Şimdi biraz istirahat edelim, yatalım. Sonra bakacağız. Arkadaşlar günaydın.
Abi benim çakma.
Acil bir uyanış yaptık. Aracı alacağımız kişi ısrarla arıyor, ısrarla arıyor. Yani insanlar bazen anlayışsız olabiliyor.
Taciz ediyor.
Kardeşim şimdi bu videoyu izleyeceksin, belki eğleneceğiz, belki güleceğiz ama yani ne olursun yoldan gelen bir insan için videoyu izleyeceksiniz. Ne olsun video, yoldan gelen insan için yardımcı olun. Bak iki saat uyudum. Acele ediyorsun. Ben o kadar yol gelmişsin.
Yolda kaldık, geri dön.
Yolda kaldık, bir dünya muhabbet yaşadık. Sonuç olarak yani kimin nasıl geldiğini bilmiyorsun. Neyse sıkıntı yok. Videonun devamında helalleşmiş oluruz inşallah. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu olayda bir çetrefil var galiba. Yani bu kadar ısrarla aranmak olmaz ya. Ya böyle bir olay yok. Tamam, arabanı satabilirsin, yerini konumunu söylersin. Şuraya gel dersin, oraya geliriz. Buraya gel dersin, buraya geliriz. Bir saat sonra dersin. Olur. Yani e, arabayı sen bak dersin, biz bakarız. Sen işini hallet kardeşim ya. Bizlik bir durum yok. Yani burada acele edilecek bir durum var. Burada bir aceleye getirme bir olayı var. Burada bir acelecilik var. Bu da bizi şüphelendiriyor. Burada bir sıkıntı çıkabilir bu araba alışında. Yani ısrarla aramanın anlamı ne ya? Geliyoruz bak, sekiz dakika konumumuz kalmış kardeşim. sekiz dakika. Adamı diyoruz ki sekiz dakika konum var hala. <clears throat> Yani iki saat uyuduk arkadaşlar. Saat beşte geldik zaten, beşte yattık. sekizde kaldırdı bizi.
Duvar dibine sıfır yanaştırmış bomboş yerde.
Arkadaşlar dolandırıcı arkadaşlara geldik. Arabanın videosunu çektim. Ben hayatta hiçbir zamana kadar kimsenin videosunu bu zamana kadar paylaşmadım ama bu arabanın videosunu paylaşacağım. Yani arabanın kaputundaki macun patla. Sol tarafında komple işlemli, direkten girmiş. Direkleri fitillerini çeksiniz. Gittiğinizde zaten eğer bu videoyu izleyip de o arabaya gidiyorsanız gerçekten o arabaya alınmaz bir araba.
Onu farklı bir yere atıyor.
Bu kadar net diyorum. Hakkımıza girdiler.
Arabayı oradan Götürecekler mi?
Yani dört, dört bak sabah bizi acele acele kaldırıyorlar.
Orada bırakırlarsa çizerim.
Biz zaten bu olayda bir teşkilat sezmiştik. Anlatabildim mi? Biz yapıcı insanız, kavgacı insan değiliz. Biz bu arabaya yara vermek istesek her türlü yara verirdik. Anlatabildim mi? Ben hayatta böyle bir teşkilata gelmedim.
Ne yapacaksın? Arabayı mı çizeceksin?
Yani
Yok bakacağım, orada alacaklar onu bir yere bırakıp bir şey. Eksperde yazıyor diyor. Ananı sikim, çok kötü işlem almış. Yan taraf yokmuş. Bildiğin gibi değil. O arabadaki işlemi görsen kazasını almaz yani. Yandan mı patlamışlar buna? beş sene önce yani araba on beş lirayken beş liraya altı liraya bunu araba.
ya ben hayatta ekspere araba sokmam diyorum ki adama gel diyorum sokalım otorapor firmaya, tamam mı? Gümrü şeye, ekspertize.
Tamam diyor, eksper parasını da vermek istemiyor işte, görmüyor musun? Para mara vermeyiz biz, bin liraya çalışıyoruz.
Ne yazmış?
Diyecek ki iki lira daha düşün.
Ne diyor?
Kuzen pazara giderse çıkamaz usta. Düşün haber ver. Vallahi kimseye vermedim o parayı. O paranın da altına olmaz falan filan yazmış. Vermiyor ya. Ya iki yüz seksene de alınmaz. Siktir etmeyin. Ha buluruz buradan bir araba. O arabadan da bize hayrı da gelmez amına koyayım.
Sendeki biz yol aldık, bilmem ne noterdeyiz de dümenden bu taraftan noter söyle yol üzeri. Onlar
Ya.
Ya yapmaya kalksak bin bir türlü
noterin önüne gelsin.
Ya siktir et lan.
dümeni yaparız yani, yanlış anlamayın arkadaşlar. Yani yapmaya kalksak en kralını yaparız.
Sen de onları dolaştır abi, uykum
Yani dua etsin yine bak şeye bir geldi yani, anladın mı? Ama bu videoda bu videoyu da izle, izleyecekler.
E vicdan işte, hak vicdan.
Görsünler abi, sıkıntı yok. Yerimiz belli, izimiz belli.
Abi elimizde yetişen çocuk bana motoru akşam anlaştık, söz saatler bir kere çıkar sabah ben vermeyeceğim, vazgeçtim onu. Ve bu çocuk işi biliyor, parası var, bilmiyorum belki sen tanır mısın?
Arkadaşlar şimdi yola çıktık. Bir tane daha araba vardı sanayide. Sanayide bir kahvaltı yaptık. Gerçekten sabahleyin bir üzücü bir durum yaşadık. Yani kimse yaşamasın tabii. Niye gerek var? Yani bir mal satılır. Tamam bak fiyatta yardımcı olsalar yine bir şey demeyeceğim. Bir de sabit fiyatta kalıyorlar. Yani gerçekten çok sinirlendik. Yani sabah uykusuz bizi kaldırdı. Yani burada bir teşkilat olduğunu zaten gördük. Velhasıl kelam ben bu konuyu çıktım. Bu konudan da çıktım zaten. Ee, o kendi ayıbıyla yaşar. Herkes kendi yaptığıyla yaşar. Dedik biz dinlenelim. Uyuyamadık zaten. Kaldığımız pansiyonunda yani <laughs> görseniz perişanlıktı. Denk ya bilmediğimizden dolayı kaynaklanan bir şeyler bunlar. Yoksa bilsek biz de gitmeyiz zaten. Ee, şimdi Antalya'nın Kaş bölgesine geçiyoruz arkadaşlar. Orada bir dinleneceğiz. Tanıdıklarımız vardı. Orada dinlenmeyi planlıyoruz. Orada kendimize araç bakacağız. Yolumuz yaklaşık bir buçuk saat.
Moralimizi bozmuyoruz. Arkadaşlarla beraber.
Musa hiç moralini bozmuyor şu an.
<laughs> Musa şu an hiç moralini bozmuyor. <laughs> Çok keyifli bir yolculuk yapacağız. Yolumuz dümdüz. Evet arkadaşlar. Konu tatile döndü. Biz burada alışverişimizi falan yaptık. Kalkan'dayız şu an. Aracımızı yükledik. Nasıl gençler, eğleniyor muyuz? <laughs> Neye geldik, neye niyet ha?
Kalkan
<laughs> Hadi.
Kalkan balonla
Neyse villamıza gidelim.
Hadi villaya gidelim hadi. Hadi. Bunun şarjı var mı?
olması lazım.
Sendeki Type-C ise olur.
He var var.
Tamam. Şu manzara var ya, harbiden mükemmel ya. Eşsiz bir güzellik ya. Şuraya bakar mısın? Doğa ve huzur. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani ticaret olmadı diye çok da kafaya takarsak stres olur babacığım. Kafayı yersin. Üzülürsün. Değmez. Biz de böyle arkadaşlara keyif yapacağız. <laughs> Bu sefer de böyle olsun. Daha yapalım.
Halamın oğluyla keyif yapmaya geldim.
<laughs> Bu sene ilk defa havuza girdim. Nasıl ortam? Nasıl ama?
Dayıcım ne zaman çok.
<laughs> Eğleneceğiz ya. <laughs> Şark gecesi. Atladım, bir daha atlayarsan sen atlayacaksın abi.
Yok yok yok.
Yani çok sıcak. <laughs> Yo sıcak. Ee, ver abi. Evet arkadaşlar. Kısa bir tatil yaptık. Araba alamadık ama tatil yaptık dedik. Şimdi e, nasipse yola çıkıyoruz İstanbul'a doğru. Vallahi baktım araba da bulamadım ama demek ki böyle yaşanması gerekiyordu. Böyle yaşandı. Bu da bize bahane oldu. Ee, şimdi yola çıkıyoruz. Nasipse diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.